Bu site promosyon kodu ile 200 TL yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Bu site ilk yatırdığınız miktarın tamamını size iade ediyor. Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bazı özel promosyon kodlarını sizlere paylaşacağım. Bu kodlar ile 350 TL deneme bonusu alabilirsiniz. Bu kodları yorumlarda falan yazmayacağım. Sadece videoyu izleyen özel kişiler anlık olarak kodları duyabilecek. Ayrıca hangi gün hangi siteden oynarsanız daha avantajlı olur onu söyleyeceğim. Çünkü bazı siteler haftanın bazı günlerinde daha yüksek bonuslar veriyorlar. Bu zamana kadar güvenilir siteleri hiç söylemedim. Çünkü olur da benim söylediğim site içinizden birinizi mağdur ederse ben kendimi çok kötü hissederdim. O yüzden güvenilir siteleri hiç söylemedim. Ama görüyorum ki dolandırıcı siteler çok türemiş ve birisi sizi doğru yönlendirmezse bu dolandırıcı sitelere paranızı kaptırabilirsiniz. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Güvenilir dediğim sitelerin hepsinde çok uzun süredir oynuyorum. Oynamadığım, hatta para çekmediğim hiçbir siteyi de sizlere önermiyorum arkadaşlar. İlk sitemiz 2015 yılında açılmış bir site. Promosyon kodu ile 50 TL deneme bonusu veriyor. Promosyon kodunu videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Sitemiz lisanslı olarak hizmet veriyor ve piyasadaki en iyi bonusları veren bahis sitelerinden bir tanesi. En çok bu sitede oynuyorum desem yalan atmış olmam arkadaşlar. Bu sitenin en sevdiğim yanı da en az bir kere yatırımı olana ayda bir kere hemen hemen bir bonus veriyorlar durduk yere. Bu bonuslar da böyle ufak tefek bonuslar olmuyor. Genelde çekim yapabileceğiniz güzel bonuslar oluyor. O yüzden bu siteyi çok seviyorum. Sürprizlerle dolu bir site. Çekimleri de diğer sitelere nazaran hızlı. Benim favori sitem bu arkadaşlar. Bir kuruş paranız kalmaz. Hiçbir şekilde endişelenmeden oynayabileceğiniz güzel bir site. Bu sitemizin her salı günü %50 bonusu var arkadaşlar. Kesinlikle salı günleri girip oynuyorum. Diğer bonusları da çok iyi ama salı günleri kesinlikle oynuyorum. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz Türkiye pazarına hizmet veren en kapsamlı kazino sitesi. Spor bahislerini de sunuyorlar ama kazinosu çok çok iyi. Bu sitemiz ilk yatırdığınız miktarı kaybederseniz paranızı size geri iade ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Diyelim ki 1000 TL yatırdınız, oynadınız. Kazanırsanız zaten kazandınız, çektiğiniz olay bitti. Ama kaybederseniz bir gün sonra kaybettiğiniz miktarı geri hesabınıza aktarıyorlar ve o parayı çekmek için zorlu şartları yok. Sadece bir katı kadar oynamanız yeterli. Bence çok az risk alarak çok büyük paralar kazanma imkanı sunuyorlar. Kesinlikle şansınızı denemenizi öneririm. Bu sitenin diğer bir güzel yanı saçma sapan abuk subuk bonusları yok. Sadece kayıp bonus veriyorlar. Gizli kapaklı şartları, çevrim şartları, koşulları da yok arkadaşlar. Kayıp bonusunu alıyorsunuz. Bir katı kadar oynayıp sınırsız çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü sitemiz yine 50 TL deneme bonusu veren bir site. Promosyon kodunu birazdan söyleyeceğim. Bu site kripto ile tekte 1 milyon TL çekim ödüyor. Havale ile de tekte 500 bin TL çekim ödeyen efsane bir site arkadaşlar. Bu kadar yüksek miktarda tek seferde çekebileceğiniz başka bir site yok arkadaşlar. İnanın bana. Ben bu kadar yüksek çekmedim ama çalıştığım yerdeki patronum bu siteden oynuyor. Gözümün önünde kripto ile 1 milyon TL çekti. 4 saat gibi bir sürede yolladılar. Sonra üstüne 500 bin TL de havale ile çekti. Onu da 6 saatte yolladılar arkadaşlar. Gerçekten efsane bir site. Bu sitemiz Nijerya ve Brezilya pazarına da hizmet veriyor. Aslında global bir site. Yani sadece Türkiye pazarına hizmet vermiyor. Ben özellikle perşembe ve pazar günleri kesinlikle bu siteden oynuyorum. Her gün oynuyorum aslında ama perşembe ve pazar günleri kesinlikle boş geçmiyorum. Pazar günlerine özel %60 bonusları var. Perşembe günlerine özel de %50 bonusları var. Bu bonusları kesinlikle kaçırmayın çünkü şansımızı çok fazla arttırıyor arkadaşlar bu bonuslar. Tamam, bir çevrim şartı var ancak %60 daha fazla parayla oynuyorsunuz ve kendi paranızdan daha fazlasıyla oynadığınız için daha rahat risk alabiliyorsunuz. Kazanç sınırı da yok. Bu sitede her gün kayıplarınız üzerinden otomatik olarak kayıp bonusu veriyor. Bet Studio altyapısını kullanıyor. Bu altyapı çok pahalı bir altyapı arkadaşlar. Türkiye pazarına hizmet veren sadece birkaç site bu altyapıyı kullanıyor. Onlar da zaten elit siteler. Aranızdan hala Betgo, Betap, Pronet gibi altyapılarda oynayan varsa hemen uzaklaşsın. Çünkü bu altyapıdaki siteler çok ele düştü.
İnsanları dolandırıp dolandırıp isimlerini değiştirip yeni isimlerle tekrar dolandırıyorlar. O yüzden güvenilir ve düzgün altyapılarda oynamaya da özen gösterin arkadaşlar. Şimdi dördüncü sitemize geçelim. Dördüncü sitemiz promosyon kodu ile 200 TL deneme bonusu veriyor. 200 TL'yi 2K yaparsanız da yatırım yapmadan 200 TL çekim yapabiliyorsunuz. Promo kodunu ekrana birazdan yansıtacağım. Promo kodu bir süre sonra geçersiz olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu yükledikten 6 ay sonra geçerli olmasını beklemeyin. Ancak geçersiz olsa bile sitede 150 TL deneme bonusu da var zaten. Sitemiz Crossa lisansını kullanıyor. Bonusları çok başarılı. Çevrim şartı olmayan bonusları falan da var. Hatta bu sitemiz spor bahisleri için %100 iade veriyor. Arkadaşlar dolandırıcı siteler günden güne artıyor. Siz bu sitelere denk gelmeyin diye bu videoyu yaptım ve inanın bana çok fazla emek harcadım. Rica ediyorum lütfen bir beğeni atar mısınız? Sizin için hiçbir anlamı yok bu beğeninin ama benim için çok anlamı var. Şu şekilde düşünün. Yaptığınız işte emeğinizin karşılığı olan maaşınızı alamadığınızı düşünün. Ne kadar kötü olurdu değil mi? Bu beğeniler de bizim emeğimizin karşılığı. Umarım hepiniz emeğinizin karşılığını kat kat alırsınız. Hepinize de çok teşekkür ederim. Beşinci sitemize geçelim. Promosyon kodlarını birazdan söyleyeceğim. Beşinci ve son sitemiz Türkiye pazarına hizmet veren en eski bahis sitelerinden birisi. Yanlış hatırlamıyorsam 2001 yılında Türkiye pazarına girmiş global bir site. Yani sadece Türkiye'ye hizmet vermiyor. Bu siteye de özellikle pazartesi ve perşembe günleri kesinlikle yatırım yaparım. Pazartesi günleri slotlar için %50, perşembe günleri de kazino için %60 tekrar yükleme bonusları var. Bu tarz bonuslar bizlerin şansını çok arttırıyor arkadaşlar. O yüzden bu bonusları değerlendirmenizi öneririm. Arkadaşlar bugün saydığım sitelerin hepsi lisanslı siteler. Bir sitenin lisanslı olup olmadığını nasıl anlayabileceğinizi bilmiyorsanız sağ üstte bir video bırakıyorum. Oynadığınız sitenin güvenilir olup olmadığını o videoyu izleyerek anlayabilirsiniz. Arkadaşlar çok ciddi emek harcayarak sırf siz dolandırıcı sitelere denk gelmeyin diye hazırladığımız bu videomuzu beğenir misiniz? Hepinize en içten şekilde çok çok teşekkür ederim. Birinci sitemizin promosyon kodu TÜRK50. İkinci sitemizde deneme bonusu yok. Üçüncü sitemizde 50 TL deneme bonusu var ama promosyon kodu yok. Direkt alabilirsiniz. Dördüncü sitemiz 200 TL deneme bonusu veriyor. Promo kodu her gün bir. Bu promo kodunu canlı desteğe vererek 200 free spin'i alabilirsiniz. Spin değerleri de 1 TL arkadaşlar. Beşinci sitemiz 50 TL deneme bonusu veriyor ancak bunda da promosyon kodu yok. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu bahis sitelerinin güncel adresleri sürekli değişiyor. Bu videoya abone olup ve videoyu ekranda gördüğünüz şekilde kayıt edin ki daha sonra tekrar bu linklere ihtiyacınız olduğunda saatlerce link aramazsınız. YouTube kanalınızın kitaplık kısmına bu video kayıt olmuş olur. Kitaplık kısmına gelip tekrardan videomuzu açıp linklere ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız yeni yükleyeceğimiz deneme bonusu videolarını da artık göremeyecek arkadaşlar. O yüzden abone olmanızı öneririm. Sitelerin ismini de tek tek söyleyip videoyu daha fazla uzatmayayım. Yorumlar kısmına isimlerini koyacağım. Hepinize iyi eğlenceler dilerim.